Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi kulluhum ecma'in. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. İftah lena hayral bab. Allahümme Rabbena iftah bil hayr ve ahtum bil hayr ve cel'a akibete umurana bil hayr. Teveffena müslimen ve elhikna bis salihin. Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem Mürşid-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin pak, münevver, mutahhar, mücella, aziz, latif ruhu şerifleri için, el ve ashabı için, cihar yâr-ı güzin rıdvanullahu teala aleyhi mecmain ervahı hazaratı için, Piri Piran, Pirimiz Ahi Evran, Muhammed Yâr-ı Ekber Yemeni, Piri Fenadat, Selman-ı Pak, Cömert-ü Gasab, İdris Nebi, Davud Nebi, Şeyh Şazeri Zeynel Abidin ve men aktaru veli cümle gelmiş geçmiş pirler ve üstadlar arvahı için, vakti salah yevmil cuma mübarek olması için, işler güçler asan olması için, bakide kalan üstadların ve cumhur müslüminin sıhhat ve selametliği için, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, esir ve mahpus olanlara hayırlı halas, vadesi tamam olanlara iman, Kur'an nasip eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehval vel afat ve taqdi lana biha cemi'el hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke ala'd derecat ve tubelliğuna biha aksel gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat. Birahmetike ya erhamer rahimin. Cumamızın mübarek olması için dağıtılan dağım sahiplerinin ahirete irtihal eden bir cümle meftaların ruhları için, Uzaktan ve yakından duamıza iştirak eden, el açıp amin diyen cemaat-i müsliminin bilcümle geçmişlerin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Eyvallah.
Şey
Evet abi, bugün her hafta herhalde duaya geliyorsunuz.
Şeyi kapmışsa tabii geliyoruz.
Evet. Kaç yıldır geliyorsunuz?
Yılda değil, her hafta cuma günü.
Her hafta Cuma günü buradayız.
Her hafta cuma günü.
Tamam. Ne yapıyoruz duada?
Duamızı ediyoruz, hayrımızı alıyoruz.
Bugün pilav yok.
Zaten köylüler olmazsa pilav gelmez ki.
Öyle mi?
Tabii.
Köyden mi geliyor pilav?
Tabii köylüler yapıyor bu işi yani.
Tamam, tamam, çok güzel.
Aha.
Peki.
Allah kabul etsin.
Siz de herhalde...
Bu hafta
Hadi kendinize iyi bakın.
Tamam.
hayır ekmeği dağıtıyoruz inşallah. Bu hafta pilav yok.
Evet.
Allah'ın izniyle. Allah'ın iyilerle karşılaştırsın ya Rabbi.
Bu duadan başka bir yerde görmediniz değil mi? Siz İstanbul'dan geldiniz.
Evet, İstanbul'dan geldim. Buradaki 700 yıllık duayı
Evet. Başka bir yerde yok bu dua.
başka bir yerde görmedim. Evet.
Evet.
Elhamdülillah.
Sizce nasıl? İlk geldiğiniz zaman, ilk katıldığınız zaman ne hissettiniz?
Çok mutluyum yani burada şey yapmaya yani.
Yani duayı ilk gördüğünüz anda neler hissettiniz?
Şaşırdım yani her yerde olmadığı için. Yani çok şükür.
Evet. Bir de bu 8 asırdır yapılıyor burada.
Evet, 8 asırdır yapılıyor, evet.
Her cuma günü.
Elhamdülillah, Allah eksik etmesin inşallah.
Evet.
Çok teşekkür ederim alakalı.
Amin. Amin. Amin abi. Evet Ahmet Bey, tatlı mı?
Çok güzel.
Bugün hayır mı?
Güzel.
Hayır. Bugünü de kurtardınız diyorsunuz.
Evet. Allah kabul etsin.
Duaya, bu dua 8 asırdır yapılıyor değil mi burada?
Evet.
Sizin görevliyken de yapılıyordu.
Aynı şey devam ediyordu.
Evet. Neler hissediyorsunuz?
Çok iyi bir gelenek.
Evet. Yani başka bir yerde yok. Türkiye'de başka bir yerde yok.
Yok, başka yerde yoktu.
Siz kaç yaşında hatırlayabiliyorsunuz bu duayı?
Biz ilkokulda, Cumhuriyet İlkokulu okurken o zamanlar hatırlıyorum.
Ha. Evet. Kaç yaşları?
7-8 yaşlarından beri hatırlıyorum.
78 yaşından beri. Şimdi yaş kaç?
76.
Hay maşallah 50 gibi görünüyor abi. Hiç yet.
Ağzın dualı olsun.
Evet. Allah.
Evet, Mudurnu Belediyesi'nden emekli Ahmet abimizle görüştük. Maşallah sağlığı yerinde.
Allah'a şükür.
76 dedi ama kendisi 55 yaşında gibi görünüyor.
Ağzım doğal olsun da ne diyeyim?
Evet. Evet. Peki. Bir de burada Muharrem amcamız var. Bu da işletmeden emekli değil mi?
Emrullah.
Emrullah abi. Emrullah abi de maşallah. Yaş kaç oldu?
82.
82. O sen de 60 gibi görünüyorsun abi. Çok çalışmıyorsun herhalde. Ondan. Tamamdır abi. Allah sağlık sıhhat versin.
Amin. Amin cümlemiz.
Evet, bugün de Mudurnu Cuma duasını yaptık. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi orta çarşımız böyle hareketli. Emekli başkomiserim de burada. Nasıl gidiyor hayat? Devam ediyor. Tamam. Dayım Karacakaya'dan gelmiş. Bu dayım da Sarıcalarabası'ndan. Değil mi?
Ne var ne yok?
Nasıl geçiyor?
Buradan gelecek, buradan gelecek. Bu cemaat toplaşacak.
Yani geliyor. Ama işte bugün pilav yok. Hayır verdiler. İdare ediyoruz. Değil mi? Tamam. Hacı adayımız Mehmet abi, hacıya gidiyorsun herhalde.
Evet. İnşallah. Pazartesi günü gidiyoruz.
Şimdi adaysınız.
Yok, uçuyoruz. Adayız.
Evet. Bugün mü şey? Namazdan sonra mı?
Bugün. Namazdan sonra.
Müftülüğün önünde.
Müftülüğün önünde.
Kaç kişi var?
39 kişi mi ne var?
Var.
Hanımlarla beraber.
Hanımla beraber iyi. Ne zaman kurban orada mı olacak?
Tabii. Kurban orada keseceğiz. Kurbandan sonra da 10 gün sonra geriye döneceğiz.
Kurbanı buraya al da gel bari gelirken.
İnşallah.
Ha, şimdi burada.
İnşallah.
Ne yapacağız kömeci?
Mehmet'i de hoca dayı.
Sen de mi diyorsun? Hacı adayı. Siz de mi?
Tabii.
Ha doğru ya.
Ne zannettin sen bizi be?
İsmail yazıyordu akşam ya. Akşam yazmıştı şeyi. Doğru. Evet, iyi bakalım, görüşürüz aşağıda.